Merhaba akıllı çocuklar. Son dersimiz olan kalp transplantasyonu ile ilgili sunuyu hep beraber gözden geçirelim. Milattan önce 3000 yıllarında Hatay'da yaşayan Kozmos ve Damian adlı iki tane aziz bu tabloda resmedildiği üzere ilk defa organ nakli yapmışlar. Yani bir bacak nakli yapmışlar. Tabii bu işin gerçekliği konusunda soru işaretleri var ama burada ilginç bir nokta var. O da şu: meleklerin yardım ettiği bir operasyonda beyaz bir hastaya siyah bir hastadan alınan bir bacak naklediliyor. Dünyada özellikle iki isim kalp transplantasyonu alanında öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Alexis Carrel. Damar anastomozları konusunda yaptığı çalışmalarla Nobel ödülü kazanmış deneysel tıbbın önemli isimlerinden bir tanesi. Diğeri ise sağda gördüğünüz Christian Barnard, Güney Afrikalı bu kalp cerrahı da dünyadaki ilk kalp naklini gerçekleştiren kişi. Deneysel çalışmalarda organ nakli ile ilgili, damar anastomozları ile ilgili pek çok değişik deney yapılmış. Bu deneylerden bir tanesini de görüyorsunuz burada. Hoş bir görüntü değil ama bir köpeğin iki başı var. Buradaki karotis ve internal jugular venler anastomoz edilerek bir transplantasyon yapılmış ama bunun ne derecede başarılı ya da etik olduğu da oldukça şüphe götüren bir hadise. Şimdi transplantasyonla ilgili bazı tanımları gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi allograf. Allograf denilen şey bir insandan başka bir insana nakledilen organ. İzogreft gene bir allogreft türü ama ikizler arası. Ortotopik greft denilince alınan organ orijinal yerine takılıyor. Heterotopik grefte ise organ orijinal yerinden farklı bir yerde takılıyor. Örneğin böbrek transplantasyonu böyle. Böbrek kasığa takılabiliyorsunuz. Xenograft ise türler arasında organ nakli, örneğin maymun ve bizim ünlü şempanzemiz. Şimdi kalp transplantasyon endikasyonlarında çok sayıda neden var. Bunların içerisinde sistolik kalp yetmezliği, ejeksiyon fraksiyonu %35'in altında olması. Bunun içerisinde kardiyak nedenlerde iskemik kardiyomiyopati, dilate kardiyomiyopati, bunlar hep kas hastalığı, kapak hastalıkları, hipertansif kardiyomiyopatiler, ekstra kardiyak yani kalp dışı nedenler, amiloid bu oldukça tartışmalı bir konu, HIV enfeksiyonu bu da aynı şekilde, kardiyak sarkoma ve maalesef tümörler iyi huylu olanların haricinde kötü huylu olanlar prognozu çok kötü olduğundan dolayı o da transplantasyon endikasyonu olarak kabul ediliyor. Dirençli anjina ve iskemik kalp hastalığı, koroner arter hastalığı oldukça ender bu. Medikal tedaviye cevap vermeyen hastalıklarda özellikle koroner arter hastalığında kullanılıyor. Veya PTCA ve CABG yapılamayacak hastalarda veya başarısız revaskülarizasyon girişimleri de bu grup içerisinde seyrek de olsa yer.
Tedavi edilemeyen aritmiler teorik olarak bunlar da transplantasyon indikasyonu içerisinde hipertrofik obstrüktif kardiyomiyopati özellikle tekrarlayanları ve pulmoner hipertansiyon gelişmemiş konjenital kalp hastalıkları da kalp transplantasyonu indikasyonları arasında yer alır. Kalp transplantasyonu yapılamayan durumlar söz konusu olunca yaş 70 fakat giderek değişik uygulamalar var. Burada da bazı sınırlar genişliyor. Pulmoner hipertansiyon kesinlikle yapılmaz. Çünkü biliyorsunuz takılan kalpte pulmoner arter basıncı yüksek olduğundan dolayı kısa zamanda iflas eder. Sistemik hastalıklar varsa, yani beklenen yaşam süresi düşükse, kanserlerde HIV ve AIDS, bu da bazı şartlar için özel oluşturulmuş bir konu. Sistemik lupus eritematozus veya sarkoidoz, bu tür sistemik hastalıklarda kalp transplantasyonu yapılmaz. Geri dönüşümsüz karaciğer ve böbrek yetmezliği de transplantasyon yapılamayan durumlar arasında yer alır. Efendim şimdi iskemik kalp hastalığı bağlı kardiyomiyopati transplantasyon nedenleri içerisinde en sık görüleni. Özellikle iskemik kalp hastalığına bağlı kardiyomiyopati %45'ini oluşturuyor. İskemik olmayan kardiyomiyopati ise %40'ını oluşturuyor. Böylelikle gördüğünüz üzere bu ikisinin toplamı neredeyse %85 ediyor. Valvüler %4 oranında oldukça düşük bir oranda. Erişkindeki konjenital kalp hastalıkları %3. Retransplantasyon, yani bir kez kalp nakli olduktan sonra takılan kalbin de fail olmasıyla beraber retransplantasyon %2 oranında görülüyor. Yani yeni bir kalp takılıyor. Verici oldukça önemli bir konu. Vericiler için söylenecek şeylerden bir tanesi yaşın 55 yaşın altında olması gerekiyor ama organ havuzu giderek azaldığından dolayı bu konuda bazı sınırlamalar da yavaş yavaş kaldırılıyor. Hastada bir kardiyak arrest ve hipotansiyon olmaması gerekiyor. Resüsite edilmemesi gerekir. Böylelikle hem kalp hem de göğüs kafesi hasarı görmemiş gerekir ve önceden bir kalp hastalığı olmaması. Bu önceden kalp hastalığı olmaması bazen transplantasyon için kullanılacak kalbe bypass bile yapılabilmekte. İntrakardiyak enjeksiyon olmaması gerekir. Ağır göğüs travması, örneğin trafik kazalarında travma söz konusuysa yapılmaz. Sepsiste, ekstraserebral yani beyin dışındaki kanserlerde, HIV ve hepatit BC taşıyıcılarında yapılmaz. Özellikle yoğun bakımda yüksek doz inotropik destek almış olan hastalarda verici grubuna girmezler. Beyin ölümü dediğimiz zaman biraz da bunun üzerinden bahsetmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi 24 saat üzerinde koma. Sebep tabii belli olması lazım ve aynı zamanda bunlar da serebral korteks fonksiyonları ve beyin sapı reflekslerinin olmaması gerekmiyor. Ve aile onayı şart ve tabii ki en önemlisi transplantasyon atan kalpte olmalı. Yalnız bu konuda da bazı değişiklikler var. Aynen böbrekte olduğu gibi iskemik süresi, yani kalbin durmasından sonra takılmasına kadar geçen süreç Kısa ise bu konuda sınırlar gene aşılmaya başlandı. Bu yüzden bu sene atamayan kalpte de transplantasyon yapıldı. Her beyin ölümü donör olmayabilir. Buradaki oran aşağı yukarı %40-50 civarındadır. Cerrahi tekniklere baktığımız zaman burada gördüğünüz üzere superior vena kavalar bağlanıyor. Sonra pulmoner venler, sol taraftaki pulmoner venler kesiliyor. Sonra pulmoner arter aynı şekilde aorta ile beraber yüksek bir yerden hemen arkusun altından kesiliyor. Ve daha sonra pulmoner venlerin olduğu yerler iki taraftan açılıyor ve büyük bir kare oluşturuluyor. Arkasından da sağ atrium açılıyor. Bu çıkarttığımız kalp. Ve burada dikkatinizi çekerim. Sinoatrial nodun faal halde olması, yani sinoatrial nodun anatomik bütünlüğünün bozulmaması gerekiyor. Aynı şekilde alıcının kalbi nasıl hazırlıyor? Alıcının kalbinde sağ atrium açılıyor. Sağ atriumla sol atriumun toptan kesip çıkartmanın pek bir anlamı yok. Çünkü takacağınız yer gene sol atrium ve sağ atrium olması gerekiyor. Ve aynı şekilde aort ve pulmoner arterler transekte edilmiş durumda. Gene sağ atrium açılıyor ve aşağıdan şu çizgiden de sol atriuma doğru gidilmesi gerekiyor. Ve ondan sonra kalp çıkartılıyor. Biliyorsunuz burada iki boşluğumuz var. Bunlardan bir tanesi sağ atrium. Öbürü ise şurada gördüğünüz sol atrium. Ve aldığımız kalbi bunun üzerine takacağız. Ve gördüğünüz üzere bunlar pulmoner venler. İlk önce sol atrium anastomozu yapılıyor. Sonra bu şekilde devam edilecek. Sağ atriuma henüz gelmedik. İşte gördüğünüz üzere sol atriumun son dikişleri tamamlandıktan sonra artık buradaki sağ atrium açıklığı alıcının sağ atriumuna anastomoz edecek. Ve gördüğünüz üzere burada da anastomoz tamamlanmış. Geriye aorta ve pulmoner arter kaldı. Aorta ve pulmoner arterle sırayla anastomoz ediliyor ve işlem tamamlanıyor. Şimdi organ naklinin reddi, yani rejeksiyon dediğimiz hadise söz konusu. Rejeksiyon hiperakut olabilir, hemen anında gerçekleşir. Akut rejeksiyon ise ilk 3 ayda meydana gelebilir. Kronik rejeksiyon 3 aydan 5 yıla kadar olan dönemde geçerli. Postoperatif dönemde biyopsi yapılıp diğer kriterlerle rejeksiyon saptanıp tedavi edilmeye çalışabilir. Özellikle bunlarda bağışıklık sistemi baskı altına alan immünsüpresif tedavinin çok iyi ayarlanması gerekiyor. Çünkü immünsüpresif tedavi iki ucu keskin bir bıçak, bir tarafında rejeksiyon var, bir tarafında ise komplikasyon var. Komplikasyonların içerisinde çok şiddetli bakteriyel enfeksiyonlardan tutun, mantar enfeksiyonlardan tutun, kansere kadar değişen bir olay söz konusu. Buradaki temel hedef şu, buradaki immünolojik reaksiyonu monitörize etmek gerekiyor.
Kan grubu uyumu yeterli olarak kabul ediliyor. Doku testi pek yapılmıyor çünkü dediğim gibi organ havuzu biraz dar ve immünsüpresif tedaviyle de organ rejeksiyonu engellenmeye çalışılır. Bir sürü değişik aşama var. Fakat bunlardan bir tanesi şu. İlk önce 1960'lı yıllarda bazı organ nakli çalışmaları yapılıyor. Fakat bu organ nakli çalışmaları en sonunda 1967'de Christian Barnard ilk kardiyak transplantı yapıyor. Arkasından 68'de Belçika'da uygulanıyor ve arkasından da organları saklamak için solüsyonlar hazırlanıyor. Çünkü transport esnasında gerekir diye. Bir müddet sonra bakıyorlar ki sonuçlar çok kötü. Onun üzerine bir ara veriliyor. En sonunda 1978 yılında siklosporin denilen bir ilaç bulunuyor. Bu en başarılı immünsüpresif ilaç. Bundan sonra organ rejeksiyonu artık yavaş yavaş gündemden kalkmaya başlıyor. Ve diğer etkili ilaçlarla bugün günümüzde immünsüpresyon yaygın bir şekilde uygulanmakta ve organ naklinin başarısına katkıda bulunmaktadır. Aşağı yukarı survival ne kadar? Bir yıl içerisinde %88, 3 yıl içerisinde %80'in biraz altına düşüyor. 5 yılda da %60 civarında düşüyor. 10 yıllık survival ise %50 civarında. Sorun özellikle immünsüpresif tedavinin uzun dönem komplikasyonlarından korunmak. Örneğin bunlardan bir tanesi kalpte hızlandırılmış bir ateroskleroz damar sertliği ortaya çıkıyor ve bunun sonucunda nakledilen kalbe bypass, bazen de retransplantasyon yapılması gerekiyor. Retransplantasyon gördüğünüz gibi oranlar aşağı yukarı yukarıdaki primer transplantasyona yakın. Evet, buradaki dersimizi de tamamladık. Hoşça kalın, görüşmek üzere.